Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salatu ve temu teslimi ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allahümme allimna ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Allahümme amin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temamil hayr. Evet kardeşlerim, bir diğer hadisimiz An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul Men salla aleyhi salaten sallallahu aleyhi biha aşran. Ebu Hureyre rivayet ediyor. Allah ondan razı olsun. O buyurdu ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men salla aleyhi salaten, kim bana bir kere salat ederse sallallahu aleyhi biha aşran, buna mukabil Allah subhanahu teala ona 10 defa salat eder. Kardeşlerim, hadisin tabii ki devamı var. Öncesi var yani. Hadisin öncesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ semi'tumul müezzine. Müezzini işittiğiniz zaman fekûlû misle mâ yekûlu. Müezzinin söylediklerini tekrar edin. Yani müezzine diyor Allahu Ekber, Allahu Ekber. Siz aynı şekilde Allahu Ekber, Allahu Ekber deyin. Sadece hayyâle salah, hayyâle felahta ne diyoruz? La havle ve la kuvvete illa billah. Onun dışında müezzinin dediklerini aynen siz de tekrar edin. Sümme sallu aleyye fe innehu men salla aleyye salaten sallallahu aleyhi biha aşren. Sonra müezzin ezanı bitirdiğinde bana salat getirin. Çünkü kim bana bir kere salat getirirse Allah subhanahu teala buna mukabil o kimseye 10 defa salat eder. Allah subhanahu teala ayet-i kerimede şöyle buyurdu. Estağfirullah. İnnallah ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Hiç şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Allah ve onun melekleri peygambere salat ederler. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ey müminler, siz de peygambere salat getirin buyurdu Allah subhanahu teala. Kardeşlerim, Allah subhanahu teala Peygamber Efendimiz'e gerçekten çok değer vermiş. Ve Allah subhanahu teala peygamberimizin şanını, şerefini, izzetini, şanını büyütmüş, izzetini, şerefini büyütmüş. Öyle ki Allah Resulü'nün ismini kendi ismiyle bitiştirmiş. Bizler ne diyoruz? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Allah katında en değerli olan kelime ki kelime-i tevhiddir. Allah subhanahu teala bu kelime-i tevhide kendi ismiyle beraber peygamberin ismini ne yapıyor? Zikrettiriyor. Biz diyoruz ki La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ve kıyamete kadar da bu söz söylemeye devam edecek.
Yine Allah Subhanahu Teala ona vermiş olduğu değer, ona vermiş olduğu önem bir diğer tezahürü ise kıyamete kadar Peygamber Efendimizin ismi hep anılacak, anılmaya devam edecek ve övülmeye devam edecek. Aleyhisselatü Vesselam. Yine Allah Resulü buyurdu ki bir hadiste Aleyhisselatü Vesselam, cimri kişi kimdir? Cimri kişi buyurdu ki Allah Resulü el-bahilu men zukirtu indehu felem yusalli aleyye. Cimri kişi huzurunda, yanında benim zikrim geçtiği halde bana salat getirmeyen kişidir buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla Allah Resulüne salat getirmek sevabı büyüktür, fazileti büyüktür ve gerek ayet-i kerimede Allah Subhanahu Teala gerekse hadiste peygambere çokça salat getirmeye teşvik vardır. Çünkü sevabı ve mükafatı büyüktür. Burada ayet-i kerimede kardeşlerim az önce geçti. Allah Subhanahu Teala kendi peygamberine salat ediyor ve onun melekleri de aynı şekilde salat ediyorlar. Peki bunun manası ne? Allah'ın salatı, Allah'ın kendi peygamberine, nebisine salatı Allah Subhanahu Teala'nın onu kendi katında övmesidir. Allah'ın onu kendi katında övmesidir. Meleklerin salatı ise ona duasıdır. Kulların Peygamber Efendimiz'e olan salatı ise aynı şekilde kulların Peygamber Efendimiz'e olan ona duasıdır, ona rahmet okumasıdır. Dolayısıyla dedik ya, Allah'ın Peygamber Efendimiz'e olan salatı onu kendi katında övmesi, bununla beraber rahmet etmesi, onu bağışlaması. Yani salatın manası bu. Allah'tan geldiği zaman salat rahmettir, başka övgüdür, senadır, bir de tevfiktir. Dolayısıyla bir kimse Peygamber Efendimiz salat getirdiği zaman bir kere Allah Subhanahu teala kendi katında 10 defa bu kulundan bahseder bir kere. Kendi katında, meleği alada, meleklerin huzurunda filan kulum işte Resulüme salavat getiriyor. Allah kendi katına o kulunu övecek. Başka ona rahmet edecek. Allah'ın kullarına salatı, kullarını övmesi, onlara rahmet etmesi ve kullarına tevfik vermesidir. Kullarına onları bağışlayıp onlara tevfik vermesi. Dolayısıyla bir kimse Allah'ın onu övmesini istiyorsa kendi katında, ona rahmet etmesini istiyorsa, bağışlamasını istiyorsa ve ona dünyada başarı vermesini istiyorsa peygamberine çokça ne yapacak? Salatü selam getirecek. Burada mükafat büyük. Hadiste geçtiği gibi men salli aleyhi salaten, kim bana bir kere salat ederse Allah buna mukabil ona 10 defa salat eder. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diyoruz biz de. Evet, sabah akşam bu zikri inşallah çokça yapmaya gayret ediyoruz. Yani Allah'ın kuluna rahmet okuması kulun kendisine rahmet dilemesinden daha hayırlıdır.
Allah'ın kulunu övmesi, ona rahmet okuması elbette kulun kendi çapına Allah'a dua etmesi, Allah'tan rahmet talep etmesinden daha hayırlıdır, daha evladır. Bir kimse Allah'ın onu övmesini istiyorsa, ona rahmet etmesini istiyorsa, bağışlamasını istiyorsa ve onu başarılı kılmasını istiyorsa kendi nefsi ne yapar? Salavat getirir. Böylelikle Allah da buna mukabil onu övecek. Bu da gerçekten şeref olarak, izzet olarak kişi için yeter ve artar bile. Allah'ın kendi kulunu, bir kulunu kendi katında övmesi, ondan iyi, yani iyi bir şekilde bahsetmesi. Ondan bahsetmesi bu zaten şeref feyzi olarak yeter. Ayrıca ona iyi bir şekilde bahsetmesi, ona rahmet okuması, ona rahmet etmesi, onu bağışlaması ve onu başarılı kılması bu da fazlasıyla gerçekten mükafattır. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'e salavat getirmek bazı yerlerde daha güçlü sünnettir. Bunlar birkaç maddede sayabiliriz. Birincisi zaten namazda değil mi? Allah Resulü salavat getiriyoruz. Teşehhütte tahiyyat bittikten sonra diyoruz ki Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İki, mescide girerken ve çıkarken Allah Resulüne salavat getirmek sünnettir. Bir hadise Allah Resulü buyurdu ki Aleyhisselatü Vesselam, sizden kim mescide girerse bana salat getirsin, sonra da desin ki Allahümme iftahli ebvâbe rahmetik. Desin ki Allah'ım bana rahmet kapılarını aç. Çıkarken aynı şekilde bana salavat getirsin ve desin ki Allahümme ecirni mineşşeytan, Allah'ım beni şeytandan koru muhafaza et diye dua etsin. Yine dua ederken Allah Resulü salavat getirmek güçlü olan sünnetlerdendir. Bir keresinde Allah Resulü huzurunda bir tanesi dua etti ve dua ederken, duasına başlarken Allah Resulüne salat getirmedi. Dedi ki Allah Resulü bu acele etti. Bu acele etti ve Allah Resulü buyurdu ki sizden birisi dua yapacağı zaman önce Allah'ı övsün. Allah'a senada bulunsun, Allah'ı övsün, sonra da bana salat getirsin, ondan sonra dua etsin buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Bu duanın kabulü için önemli bir vesiledir. <clears throat> Yine Cuma günü Allah Resulüne yapılan salavat daha makbuldür. Allah Resulü buyurdu ki inne min aftali eyyamikum yevmül cum'ati. Sizin günleriniz içerisinde en faziletli olan Cuma günüdür. Hulika fihi Adem ve fihi es-saqatu. O gün Cuma günü Adem dünyaya geldi. O gün de kıyamet kopacak. Fe eksiru aleyye mine's-salati fihi fe inne salatekum ma'rudatun aleyye. O günde Cuma günü bana çokça salavat getirin. Çünkü Cuma günü sizin salavatlarınız bana ulaştırılıyor. Aleyhissalatü vesselam. Yine Meclislere otururken, kalkarken Allah Resulüne salavat getirmek sünnetlerdendir. Yani bir sohbete başlarken değil mi? Allah'a hamddan sonra salavat getirmek, sohbet bittikten sonra aynı şekilde Allah Resulüne salavat getirmek sünnettir. Son olarak Allah Resulü buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, kim sabah vaktine girdiği zaman 10 defa bana salavat getirirse, akşam vaktine girdiği zaman 10 defa bana salavat getirirse, kıyamet günü bu kimseye şefaatim ulaşır. Bu kimse benim şefaatime nail olur buyurdu aleyhissalatü vesselam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.